Şimdi bu kadar iyi rakamı gösterdikten sonra bir tane de geriye doğru gelen rakam var. Bu da nedir? İhracat rakamı. Biliyorsunuz pandemi döneminde yaklaşık iki buçuk ay boyunca üretim yapamamak önemli değil, ürettiğimiz ürünleri sevkiyatını yapamadık. Dünyanın birçok ülkesi hem insana hem mal trafiğine kapandı. Birçok malımız insan girişine kapalı olan ama kağıt üzerinde gümrüklerden çekilebilecek denilen mallarımız aylarca gümrükte bekledi. Ve biz pandemi yılında iç piyasada bu kadar olağanüstü başarılar elde ederken ihracat piyasalarında maalesef yolladığımız malların yerine ulaşmaması, ulaşan malların gümrükte uzun süre beklemesi nedeniyle birçok ülkeyle olan ihracatımızı e, yavaşlatmak ya da askıya almak durumunda kaldık. Bu ihracat rakamlarına da yansıdı. Fakat buna rağmen e, pandemi döneminde bu hedef revize edildi. üç yüz seksen beş milyon dolara indirdik mallar gidememeye başlayınca. Pandemi döneminde revize edilmiş hedefin üstünde üç buçuk milyon dolar üstünde, üç milyon dolar üstünde üç yüz seksen sekiz milyon dolarla kapattık. Ama burada hala gidilmesi gereken bir yol var. Burada bir şeyi daha söyleyip bu, bu bahsi de kapatacağım. Bu süreç içinde üretim süreçleri, prosesler, bir sürü iyileştirme yapılırken bir realite karşımıza çıktı. Biz bir dönem bu grupta beş yüz elli milyon doların üstünde ihracat yapmışız ama biz işte dört yüz, dört yüz yirmi, dört yüz otuz milyon dolarlarda olurken kıymetli başkanımız bize en azından bir beş yüz milyon dolara ulaşmalısınız dedi. Geriye dönüp şöyle bir baktık, ya biz neden bunu yapamıyoruz, nerelerde bir problem olmuş? Aslında o beş yüz milyon dolarlara ulaşılan yıl iki bin on iki iki bin on üçler, iki bin on dörtten sonra ihracat rakamları üç yüz seksen milyon dolarlara gerilemiş. Onun sebebi de şu, bir dönem ne üretirsek H E S Kablo'da da mobilya şirketlerinde de Irak pazarına yollamışız. Sadece H E S Kablo'nun bugün yüz milyon dolar ihracatı var. iki bin yirmi yılını H E S Kablo yüz milyon dolar ihracatla kapattı. iki bin on iki yılında H E S Kablo sadece Irak'a yüz on milyon dolar kablo yollamış. iki bin on iki D A H'ın Irak içinde hareketlendiği, hilafetini ilan ettiği, sözde hilafetini ilan ettiği ve Irak'ta ticaretin yapılamaz hale geldiği dönem ve otomatik olarak iki bin on dört rakamlarına zaten yansımış. Sonra baktık başka nereler var? Bir gördük ki biz aslında Suriye'de de çok fazla ticaret yapıyormuşuz iç savaş öncesinde. O pazar da kayboldu. Biz son iki yıldır bütün ihracat müdürlerimize, ihracat yapan altı şirketimizin genel müdürüne şunu söylüyoruz. Arkadaşlar, kısa vadeli kazanımlar yerine uzun vadeli planlamalar ve stratejiyi oturtacağız. Yani demokrasisi yerleşmiş, ekonomik istikrarı olan ülkelere ihracatı anlık kolay satabileceğimiz pazarlara tercih edeceğiz. O günün şartlarında Irak'a yüz on milyon dolar ihracat yapmak, Suriye'ye elli milyon dolar ihracat yapmak çok kolaydı. İki sebeple kolaydı. Bir, ne üretirseniz alıyorlardı. İkincisi, sınır komşunuzla hemen üç saatte, beş saatte, on saatte gidiyordu. Ama iç savaş, İşte ülke içi karışıklık, bu sebeplerle artık ve bu stratejinin ilk meyvelerini yine H E S Kablo'da gördük. Bugüne kadar iki buçuk milyon dolar ihracatla sınırlı olduğumuz İngiltere'de BASEC denilen, yani Türkiye'deki T S E benzeri bir e, kaliteyi güvence altına alan kurumdan yaklaşık bir nokta iki milyon Türk lirası bedel ile bir kalite belgesi alarak, zamanında da bu bedel yüksek olduğu için alınmamış bu kalite belgesi, İhracat rakamımızı yaklaşık elli beş altmış milyon dolara çıkardık iki buçuk milyon dolardan. Şimdi aynısını diğer şirketlerimizde de Boytex için Latin Amerika penceresi açtık. Şu anda Boytex Şili'de, Brezilya'da bilinir hale geldi. Dünyanın her tarafında zaten lider, buralarda da ciddi bilinir hale geldi. Son olarak iki bin yirmi yılı pandemiydi. Birçok şirketler maalesef mesai arkadaşlarıyla yollarını ayırmak durumunda kaldı. Ama bizler iki bin yirmi yılında, pandemi yılında on iki bin yüz elli olan çalışan sayımızı on iki bin altı yüz doksan sekize çıkardık. Bütün bu anlattığım rakamlar içinde, benim için de on iki bin altı yüz doksan sekiz mesai arkadaşım için de en anlamlı ve en kıymetli olan rakam bu rakam, istihdamın artması. Türkiye'de en önemli problemlerin başında, Türkiye birçok problemini halletti. Altyapıyla ilgili sorunlarını çözdü, sağlıkla ilgili sorunlarını çözdü ve bunların en büyük imkanlarından bu pandemi döneminde yaşadık. Türkiye Cumhuriyeti Devleti uçaklar yolladı. Avrupa'nın anlı şanlı, dünyanın anlı şanlı ülkelerinde tedavi olamayan vatandaşlarını ülkemize getirdi. Ama buna rağmen işsizlik hala bir sorun ve bu işsizliği azaltacak olan tek rakam da istihdam ve iş gücü sayısının artması. Biz her sene bu on iki bin altı yüz doksan sekiz arkadaşımla Ramazan'da iftarlar yaparız ve o iftarlarda değişmeyen birbirimize bir aktimiz, sözümüz vardır. O da bugün bu salonda bin kişiyiz. Önümüzdeki sene bin yüz kişi olmaya söz veriyor muyuz arkadaşlar? Söz veriyoruz. Çünkü yüz yeni iş, yüz yeni umut, yüz yeni aile, yüz yeni mutluluk. Evinden boynu bükük çıkan babanın göğsünü gere gere evine, evine çıkıp geri gelebilmesi, evlenemeyen bir gencin yuva kurması, sevgilisi olan bir gencin sevgilisini alıp bir çaya, kahveye, çorbaya götürebilmesidir. O yüzden bu rakamları da çok önemsiyoruz. Geldik günün son slaytına. Bunu her sunumda yapıyorduk. Biz nasıl bir miras aldık? Bu mirası nereye getirdik? Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu bu holdingin kayyumluğuna atandığında bankalara üç yüz seksen üç milyon dolar kredisi olan ve kasasında yüz elli dokuz milyon dolar parası olan bir şirketti. Kredilerle mevduatın farkı iki yüz yirmi dört milyon dolar borcu olan bir yapıydı burası Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu kayyumluğuna atandığında. Bugün itibariyle rakamlar otuz bir on iki iki bin yirmi, banka kredilerimiz üç yüz seksen üç milyon dolardan doksan yedi milyon dolara geriledi. Yani iki yüz seksen altı milyon dolar borç ödedik. Mevduatımız üç yüz yirmi üç milyon dolar. Aradaki fark dört yüz elli milyon dolar. Sabrınız için, bugün burada olduğunuz için, bize dün bugün destek verdiğiniz için ve yarın da destek vermeye devam edeceğinden, edeceğinizden emin olduğum için bütün mesai arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Son söz, burada bir başarı var, yadsınamayacak bir başarı var. İnsanlar belki lafı eğerler, bükerler, abartırlar ama rakamlar asla yalan söylemez. Bu rakamlar bu başarıyı ortaya koyuyorlar. Bu başarının mimarı öncelikle bu değişime ve dönüşüme irade gösterip arkasında duran T M S F'dir. T M S F'nin kıymetli başkanıdır. Onlar bizlere inanmasalardı bu yarım saatte anlattığım hikaye aslında çok sancılı bir sürü süreçten, prosesten geçti. Bu başarı olamazdı. Başarının ikinci dilimini